Merhaba arkadaşlar. Bugün size İpek Ongun'un yazdığı Afacanlar Çetesi kitabını anlatacağım. Bu kitap Artemis Yayınları'nındır. iki yüz yetmiş sekiz sayfadır ve bu kitap bir romandır. Bu kitabın ana konusu Afacanlar Çetesi'nin, yani gökkuşağı savaşçılarının küçük metruk ev, bahçıvan ve bundan daha fazla tehlikeli karşıya yüz yüze olduklarını anlatılmasıdır. Bu kitapta beni en çok etkileyen ve en çok düşündüren cümle, bu sevinç dalgasının dinmesini bekliyordu. Çünkü sevinç dalgası benim için yeni bir sözcük. Peki ya bundan sonra gelecek cümle nedir? Ve bu cümlede onun gizemini sürdürüyor. Bu kitapta beni en çok savaşçıların bir dedektif gibi bütün ipuçlarını saklayıp, bütün bilgileri depolayıp sonunda da gerçekten sonuca ulaşmalarıdır. Ve bu metruk evdeki bu gizeme ulaştıklarında onlar daha çocuktu sonuçta. Bizim gibi ortaokula yeni başlıyorlardı. Ben bu kitabın bütün kitap severlere ama en çok da gizem severlere öneririm. Size birazcık bu kitabı anlatayım. Bu kitapta Defne, Zeynep, Asena, Sinem ve Berk. Onlar gökkuşağı savaşçıları ve tabii ki de küçük ahbap köpek ahbapı unutmayalım. Onların başında bir müdür, küçük bir metruk ev, bir bahçıvan ve yabancı bir sürü insan. Ama onlar bunun gizeminin farkında ve küçük bir kütüphane için neredeyse canlarını feda edeceklerdi. Berk korkusuz ama sinirli. Asena grubun lideri ve onları müthiş bir şekilde idare etti. Defne ve Zeynep arkadaşlarını yavaşlattı ve onları hatalardan uzaklaştırdı. Sevgili Ahbap sahibini hay-, ölme, ölümden kurtardı. Veya Sinan kendi zekiliği ve düşünmesi sayesinde ileride ne olabileceğini tahmin etti. Yani tamı tamına müthiş bir grup vardı. Tabii B şubesine katmazsak içeri. Çünkü onları çok çok ilgilendiren konular varken bir de B şubesi vardı. Ama, e, bu karakterlerimiz hiç pes etmedi. Ben bu kitabı çok sevdim. Başta dediğim gibi bu kitabı hepinize öneriyorum. Özellikle de gizem severlere. Görüşürüz.